Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Block Mango. Hele donmasa, hele ölmesem. İnşallah bu tur kazanabiliriz. Sonra lobide bir şeyler varsa bir şeyler yaparız. Yaparız değil mi? Bence yaparız. Hala güncelleme gelmedi mi ya? Hala mı? Güncelleme gelse iyi olur da. Sonra ne yapardım söyleyeyim mi? Şuraya bakın. Bittim. Ben kazanırız diye düşünüyorum. Hemen buradan al şunu. Hop hop hop. Hop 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 hop. Hadi hadi. Evet, şunu da. Şimdi gidelim. Hadi sen oraya git, ben de buraya. Düşmek istemiyorum. Ve ölmek de istemiyorum. Tek amacım kazanmak. Amacım bu.
Amacım bu mu?
Sen sus. Arkadaşlar, ona bakmayın.
Arkadaşlar, ona bakmayın.
Evet, ilk yatağımızı kırdık. Hadi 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 Yusuf yapar, Yusuf yapar yar. Derken öldük. Öldük. Öldük ya, olamaz. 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 <laughs> Şundan alalım ve edelim ve edelim. Abone olmayı unutmayın. Abone olun. Abone olun. Abone olun. Okey mi arkadaşlar?
Yes! Ya! Öldüm ya.
Sus lan. Sus. La sus.
Ne diyorsun?
Boş verin arkadaşlar. Sesi kapatmam mümkündü. Ya halle. Bismillah. Estağfurullah.
Ya.
<laughs> Arkadaşlar.
Wow.
Allah yapma.
Tamam.
Vay. Aa, pervane gibi bir şey kaldı. Hani mi saklamadınız? Ve Mevlana veri Mevlana. Mevlana.
Dirit. <laughs>
Ya yeter yeter kızım.
Yusuf. Seni çok seviyorum.
Ve Mevlana veri. Vurmadığıma rağmen öldüm çünkü. Dalga topu. Meow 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 meow. Elhamdülillah. Evet, buradan da TNT al. Sonra koş mavi. Ha, doğru. En azından. Ayrıca şey nerede? Kaldırıldı mı? Ya yok, kaldırılmış. Şuraya bak. Ayrıca dedektör çok lazım
Efendim.
oluyor.
Tamam. Yusuf camı kapatsana. Ben şu an yoksa öleceğim.
Hayır.
Yusuf hadi.
Durun bir dakika.
Bak size gelecek, toz gelecek. Oo! Ölüyordum. Bence o videoyu kapat, yeni baştan yap. Tamam.
La biz daha öldük. İmkanı yok. Ya of.
Tıt tıt tıt.
Delireceğim ya.
Delireceğim ya.
Buna bakalım. Belki bir şey verdi mi? Bir bok vermiyor. 34 gün, bir ay sonra ve 3 gün sonra mı? Oha. O kadar günde mi güncelleme geliyor? Tık. Yuh lan yuh. <laughs> Ben şunları yapmamışım. Ve şimdi oldu. Party bu. Hay fişek alacağım.
Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Ne yapıyorsun lan sen? Çocuk sen al.
Hayır.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Yeniden mi yapacağım? Videoyu. Tamam, özür dilerim. Bir daha söz konuşmayacağım.
Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Bay bay.
Bye.
Yemin ederim çok gıcıksın ha.
Tamam, özür dilerim. Vallahi bir daha konuşmayacağım.